Yukarıdaki histogramda bir okuldaki öğrencilerin bir haftada kaç sayfa kitap okudukları gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Grup genişliği 7'dir. Aradan bir yerden baktığımızda 38 32 aldığımızda 38 eksi 32 artı 1'den grup genişliğini bulabiliriz. 38'den 32 çıkarsa 6, 1 eklersem 7 olacaktır. Bu ifademiz doğrudur. En çok kitap okuyanların bulunduğu grup bu gruptur. Bu grupta 2 kişi vardır. B şıkkında 16 kişi vardır. Bu ifademiz yanlıştır. 35 sayfa ve altında okuyanların sayısı en fazla 42 olabilir. Baktığımız zaman burada 8 kişi, burada 10 kişi, burada 12 kişi var. Burada ise yine 12 kişi olabilir. 35 grubunun altında olanlar, 35 sayfanın altında olanlar topladığımız zaman 8, 10 daha 18, 12 daha 30, 12 daha 42 yapar. Bu ifademiz de doğrudur. D şıkkına baktığımızda en az kişinin bulunduğu grupta 2 kişi vardır. Biraz önce de söylemiştik. En az kişinin bulunduğu grupta 2 kişi vardır. Bu ifademiz doğrudur. Buna göre doğru seçenek B şıkkıdır.